Kriptoda sadece alım satım yaparak para kazanılmıyor. Gelin size güzel bir kampanyadan bahsedeyim. Kampanyamız OKX'ten geliyor. OKX elinde OKB, Bitcoin veyahut da dolar tutanlar için güzel bir kampanya yayınladı. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Kampanyamızda totaldeki ödül havuzu 81 milyon Pengu'dan oluşuyor. Peki biz bu kampanyadan nasıl yararlanacağız? Hemen OKX uygulamasına girip Airdrop Earn kısmına geliyoruz. Orada elimizdeki OKB, Bitcoin veya dolarlardan hangisini tutuyorsak hemen bu kampanya için 4 günlük bir kitleme sürecine başlıyoruz. Arkasından totalde 81 milyonluk Pengu ödül havuzundan bizler de yararlanıyoruz. Ömer, bu kampanya için bana detaylı bilgi ver diyorsan hemen yorumlara Pengu yaz, sana detaylı bilgiyi göndereyim. Bu tarz kampanyaların en tatlı yanı gerçekten risksiz kazanç oluyor. Neden? Sen zaten elinde OKB, Bitcoin veya USDT tutuyorsan ekstradan gelir sağlıyor. Hemen yorumlara Pengu yaz, sana detaylı bilgiyi göndereyim. Sen de bu risksiz kazancın tadını çıkar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.